Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toca Boca vlog çekeceğiz. Arkadaşlar size önce iki uyarıda bulunayım. Birincisi Yeşim bir yandan kanalımıza ayrı bir video çekiyor. İkincisi de kardeşlerimizin sesi gelebilir. O yüzden çok özür dilerim. Hadi başlayalım. Şimdi önce girelim. Ücretsiz hediye yok ama. Arkadaşlar şu an önce evimize girmekle başlayalım. Şimdi evimizi biraz geçtik. Şurada girelim. Açılınca görüşürüz. Arkadaşlar şu an eve geldik. Önce size evimi bir tanıtayım. En baş odadan başlıyorum. Burası balkonumuz. Balkonumuz böyle gece olunca çok güzel oluyor. Işıkları açalım. Böyle. Balkonumuz böyle. Biz kardeşimle birlikte burada çalışıyoruz. Bu arada kardeşim dediğim ikizim. Kardeşimle burada çalışıyoruz biz. Evimizde iş yeri var. Burası da orası. Kuaför yani. Danışman balkon olarak kullanıyoruz işte çalıştığımız günler. Bu da onun gazetesi. İşçi arıyoruz. Çünkü iki kişi biraz zor oluyor. Neyse öyle. Burası salonumuz. İki tane çok tatlı hamster besliyoruz. Nasıl? Bir tane de kedimiz var. Evet, salonumuz böyle. Tabii oyunumuzda bile YouTuber'ım yani. Burası da kardeşimle benim odam. Evet. İki kişilik bir odada yaşıyoruz. Bir de bizim bir iş yerimiz daha var. Şimdi sizi oraya götüreyim. Ve sonra artık oyuna başlayabilir diye düşünüyorum. Açılınca görüşürüz. Şimdi açıldı. Diğer iş yerime gideceğiz. İki işte çalışıyoruz. Biraz da o yüzden zor tabii. Nerede ya? Şurada. Girelim. Şeker gördünüz ya orada lollipop gibi. İşte orası bizim iş yerimiz. Açınca görüşürüz. Evet, geldik. Şu an iş yerimin odasına gideyim ve videoyu başlatayım. İşte burası da kardeşimle benim diğer işlerimiz. Şimdi şeyleri çıkartayım. Kardeşimle beni getireyim.
Gidebilir. Burası bize ait özel alan. Burada da burası da bizimle birleşik yer yani. Buraya gelebiliyorlar. Evet böyle. Bu da bizim yardımcımız. Burada 3 kişi yetiyoruz. O da siparişleri falan getirip getiriyor. Şurada bir dakika. Ay bulamadım. Bir dakika. Neredeydi ya? Burada değil canım, eminim.
Evet, bunun birazını yapınca görüşürüz.
Hem burada işte. Tamam. İşte burası da böyle. Burada siparişler var. Burada mıydı siparişler? Evet. Siparişleri burada götürüyor, geri getiriyor. Burada da paralar var kazandıklarımız. Tamam işte böyle. Bu da benim çantam. Bu da iş yerimizdeki köpek. Çok tatlı değil mi? Ya bir dakika. Havlamıyor ama. Hı, tamam. Her neyse biraz sesini kısalım. Tamam. Çok mu kıstık? Yok ya, iyi bence. Burayı kendi yaptığımız hediyelerle doldurduk. İçinde bir şeyler var işte. Şimdi artık oyuna başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bence başlayalım. Evime gideyim öyle başlayalım, olur mu? Arkadaşlar dediğim gibi kardeşlerimizin kapıya vurup kaçmaları biraz ses çıkartıyor. Kusura bakmayın. Açılınca gene tekrardan görüşürüz. Evet açıldı. Şimdi evimize gidip artık oyuna başlayalım. Geceden başlayalım diye düşünüyorum. Bir dakika. Evimiz şurası. Tamam. Girelim. Arkadaşlar kardeşimin sesi biraz fazla geliyor. Kusura bakmayın. Evet şimdi evimden başlayalım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Kardeşlerimin sesi biraz fazla geliyor. Karakterleri çıkartalım hemen. Şimdi uyusunlar. Ay pijamalarını giymediler. Hadi oynatmaya başlarız. 1, 2, 3. Kardeşim artık uyusak mı? Saat biraz geç oldu. Olur vallahi, ben de tam onu diyecektim. Çok geç. Tamam. Hadi üstlerimizi değiştirelim. Ben şu gökkuşağlıyı giyeceğim. Yani renkli olan. Tamam. Asıldı. O zaman ben de seninle aynı olalım. Yani benzeyelim. Tamamdır. Hadi uyuyalım. Tamam.
Arkadaşlar başka oyuna giriyoruz.
Sabah oldu. Sabah olmuş. Kardeşim uyanmadı. Durun uyandıralım birlikte. Kardeşim Arya, hadi uyan. Tamam. Hadi bugün işte erkenden çalışacağız. Tamam. Bugün erkenden çalışacağız.